Of, nerede bu kız? Açlıktan bayılacağım. Şuraya bakayım. Belki bahçededir. Burada da yok. İnanamıyorum. Ne yapacağım ben?
Geldim geldim buradayım kediciğim. Yürüyüşe çıkmıştım.
Ben de çok acıktım. Hadi bana mama ver.
Tamam. Tamam, hemen mama veriyorum.
Oh, karnım doydu benim. Şimdi ben birazcık oynayayım, gezeyim.
Sevgili kediciğim, ben arkadaşımla yemek yiyeceğim. Sen de onun kedisiyle oynarsın.
Çok sevindim. Hadi gidelim. Aa, kapı çalıyor. Kim geldi acaba? Hemen geliyorum. Geldim. Hoş geldin arkadaşım. Muah. Muah. Nasılsın? İyi misin?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sana yemek hazırladım. Beraber yiyelim mi?
Tamam.
Hadi geçelim. Sana çok güzel kahvaltı hazırladım. Yumurta, ekmek ve çay. Daha sonra istersen elma yiyebilirsin.
Çok teşekkür ederim.
Hadi sen başla, ben bir içeceğimi içiyorum. Sonra beraber biraz gezeriz, olur mu?
Tamam.
Şimdi nereye gitmek istersin arkadaşım?
Kuaföre gidelim.
Hadi gidelim, saçlarımızı yaptıralım, gelelim o zaman. Hoş geldiniz. Nasıl yapalım saçınızı? Nasıl istersiniz?
Ee, ben fön ve örgü istiyorum.
Tamam, hemen başlayalım o zaman. Diğer arkadaşımız biraz beklesinler ama istersen sana bir içecek vereyim, olur mu?
Olur.
O içeceğimiz de çok güzelmiş. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Şimdi tarayalım. Şimdi tarama işlemimiz bitti. Fönleyelim. Şimdi örgü işlemine geçiyoruz. Şöyle yapalım, şöyle. Oh, oldu sonunda.
Tamam, şimdi sana içecek yapıyorum. Arkadaşın saçına geçiyorum. Beğendin mi? Bir bak bakalım.
Ben aynaya bakayım, saçlarım güzel olmuş mu? Çok güzel.
Çok memnun oldum beğendiğine. Çok sevindim. Şimdi arkadaşın saçlarına geçebiliriz. Önce sana içeceğini vereyim. Al içeceğini.
Teşekkürler.
Sen gidip içebilirsin. Ben de arkadaşın saçını yapacağım.
Tamam. Hadi bay bay.
Siz ne istersiniz efendim?
Ben saçıma sadece fön istiyorum.
Tamam, hemen başlayalım. Bu işlem zaten çok kısa sürer.
O saçlarınız da çok güzelmiş, pembe pembe, çok yakışmış kıyafetinizle de uyumlu olmuş.
Çok teşekkür Çok teşekkür ederim. Her zaman size geleceğim.
Çok mutlu olurum. Beklerim ne zaman isterseniz. Evet oldu. Saçımız oldu. Bakın bakalım beğenecek misiniz?
Ay çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Beğenmene çok sevindim. Çok yakıştı. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Tamam, bay bay.
Bye bye. Ay şimdi de çok yorgunum. Hemen eve gidip uyumak istiyorum. Ah, kedim nerede? Buradayım, geldim. Hadi uykuya gidelim artık. Ayakkabılarımı da bir çıkartayım. Şöyle. Artık uyuyabilirim. Tatlı gececiğim. Uy, iyi uykular.
İyi uykular.
Ah.